Bebeğe erkek dediler, kız çıktı. Olabiliyor işte. Basında bazen haberlere şahit oluyoruz. Aslında olmuyor. Çoğu zaman da olmuyor artık. Ama şöyle bir şey var. Özellikle böyle anne ve baba adayları 14. haftanın altındayken doktordan bir cinsiyet tahmini isterse o zaman tabii ki ısrar ederse de doktor %60, %70 erkek diyor. Ama tabii ki %60, %70 erkek olabilir mi? Veya %60, %70 kız diyor. Ondan sonra da o öyle kalıyor. Özellikle yoğun çalışılan hastanelerde veya bir doktor bir dahaki muayenede başka bir doktor bakıyorsa, ilk muayenede başka bir doktor bakıyorsa o cinsiyet tabii ki bizim çok önemli ön gündemimizde ön planda yer alan bir şey olmadığı için o öyle ilk bakılan şey cinsiyet anne adayının ve baba adayının kafasında kaldığı için doktor da diğerlerinde daha çok diğer ölçümlerde başka bir doktor belki de her zaman aynı doktor takip etmiyor olabilir. Her seferinde cinsiyete bakmadan, belki de baksa bile onu vurgulamadan, sonuçta cinsiyet de bir sağlık göstergesi detaylı ultrasonda. Ondan sonra gebelik ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Kafasında kalan nedir? Anne ve baba adayının ilk başta söylenen cinsiyet. Sonra bebek doğuyor, tak bir bakıyorsunuz ki farklı cinsiyet. Buradan çıkacak sonuç nedir? 15. haftadan önce, hatta 16. haftadan önce doktordan cinsiyet söylemesini istemeyin, ısrar etmeyin, kemik yapısından tahmin etmesini istemeyin. Başka nelerden tahmin ettiğimizi düşünüyorsanız onların hepsi yanlış. Cinsiyet tahmini diye bir şey yoktur. Cinsiyet belirlenmesi vardır. Kemik yapısından tahmin nasıl ediliyor valla? O hurafe nereden geldi tam olarak onu bile bilmiyorum. Kemik yapısı. İşte yok işte cinsiyet paralel olursa kız oluyormuş. Nup teorisi. Ondan sonra yukarıya doğru bakarsa erkek oluyormuş bilmem ne falan. Bunların çoğu geçerli değil. Hele hele böyle Çin takvimleri şunlar bunlar falan filan hepsi geçersiz. Doktordan 15-16 haftadan önce cinsiyet tayini istemeyin ve mümkünse kendiniz de görün. Artık onlarca yüzlerce ultrason videosu var bebeğin cinsiyetini gösteren ve ona göre hazırlık yapın. Ve dediğim gibi yani doktordan gereksiz yere yüzde kaç olasılıkla kızdır, yüzde kaç olasılıkla erkektir falan gibi şeyler istemek anlamsız ve sonunda da böyle şeylere neden olabiliyor. Ya öyle işte.